Merhaba, ben Dogan Kutucu. Bugün yeni bir Asanalarda Sıçramalar dersiyle tekrar birlikteyiz. Bugün aşağı bakan köpekten Uttanasana'ya nasıl sıçramamız gerektiğini pratik edeceğiz. Tomris başlangıç seviyesini gösterecek. Ben size ileri seviyeyi gösteriyor olacağım. Eğer hazırsanız gelin matın önüne dört ayakta başlayalım. Dört ayaktayız. Dizlerle kalçalar aynı hizada, omuzlarla da el bilekleri aynı hizada. Kedi inekle birlikte omurgamızı ısıtacağız ilk başta. Aldığın nefesle belini çukurlaştır, bakışlarını yukarıya doğru al. Verdiğin nefesle sırtını kamburlaştır. Kuyruk sokumunu iyice içeriye doğru topla, çene göğüs kafesine. Al nefes tekrar. Belini çukurlaştır. Geldin inek pozuna. Verdiğin nefese gel tekrar kediye. Al nefes, gel tekrar inek pozuna. Verdiğin nefese gel tekrar kediye. Son kez al nefes, gel inek pozuna. Verdiğin nefese gel tekrar kediye. Aldığın nefese geldin nötr pozisyonuna. Şimdi sol elini ileriye doğru gönderdin. İki ayak parmağın da mata doğru takılı ve yavaşça sağ dizini kaldırdın ve sağ dizini geriye doğru gönderdin. Kuyruk sokumunu içeriye doğru topla ve bakışların sol elinden ileriye doğru. Ve yavaşça aldığın nefesle dizle dirseğini ortada buluşturdun. Sırtını iyice kabarttın. Verdiğin nefesle açıldın. Tekrar. Al nefes, dizle dirseği buluştur ortada. Verdiğin nefesle açıl tekrar. Al nefes, diz dirsek buluşsun ortada son kez. Verdiğin nefesle açıldın. Ve yavaşça sol elini bastın yere, sağ dizini koydun yere. Şimdi sağ elini gönder ileriye doğru. Ve sol dizini kaldır ve dizini düzelt. Dizle dirseği tekrar ortada buluştur. Sırtını iyice kabart. Karın aktif. Al nefes, açıl. Ver nefes, diz dirsek buluşsun. Al nefes, açıl. Ver nefes, diz dirsek buluşsun. Ve yavaşça açıldın. Son kez. Aldığın nefesle dizle dirseği buluşturdun.
Verdiğin nefesle açıldın ve bastın elini yere, koydun dizini yere. Şimdi yavaşça buradan sumoya doğru sıçrayacağız. Başlangıç seviyeleri ilk başta adımlayabilir. Eğer kendinizi rahat hissederseniz minik bir sıçramayla kalçayı biraz kaldırarak ve başın üstüne alarak sıçrayıp sumoya doğru geleceğiz. İleri seviyeler beni takip ediyor. Bakışların ellerin arasında, ayak parmaklarını taktın ve sıçradın sumoya. Yumruklarını bastın yere ve buradan tekrar bastın avuç içlerini yere, sıçradın dört ayak. Tekrar bakışlar ellerin arasında, sıçra, sumo ve tekrar sıçra, dört ayak. Son iki, sıçra, sumo ve sıçra, dört ayak. İleri seviyeler handstand'de sıçrayıp direkt sumoya inebilir. Son kez sıçradım sumoya ve sıçradım dört ayak. Otur topukların üzerine. El bileklerini bir salla. El bileklerin biraz bir rahatlasın. Ellerini birleştirdin. Sağdan sola daireler çizmeye başla. Ve yavaşça dairenin yönünü değiştir. Ve salla tekrar el bileklerini. Aşağı bakan köpeğe doğru geldin. Kürek kemiklerin arasını iyice yaklaştır birbirine doğru. Topuklarını mata doğru bastır. Başınla yere doğru uza, koltuk altlarını iyice açtın ve mata doğru bastırıyorsun. İlk başta omuzlarımız biraz bir esnesin. İki nefes burada kalalım. Kalçayı yukarıya doğru göndermeyi unutma. Son nefes. Sağ dizimi büktüm. Sağ dizimi karnıma doğru çektim. Sağ topuğum kalçamda. Yavaşça buradan süzülerek geldim planke. Sağ dizimi sağ koltuk altıma değdirdim. Sırtımı iyice kabartıyorum. Ve tekrar dizimi karnımdan ayırmadan döndüm. Tekrar tek bacakla aşağı bakan köpek. Ayağınızı yukarıya kaldırmayın, diz hep karında. Tekrar süzüldüm. Karın aktif hala. Dizim koltuk altımda. Ve tekrar döndüm. Aşağı bakan köpeğe. Son iki. Diz koltuk altına süzül, sırtı iyice kabart. Ve gel tekrar aşağı bak. Son kez. Süzüldün. Sağ diz sağ koltuk altına gelsin. Kal burada. Dön aşağı bakan köpeğe. Ayağını indirdin. Bu sefer sol dizini büktün, çektin karnına. Sol topuğun sol kalçanda. Süzülürken geldin planke, sol diz sol koltuk altına. Sırtını iyice kabart. Dön aşağı bak. Tekrar süzül, sol diz sol koltuk altına.
Dön aşağı bakan. Son üç. Süzüldün. Sol diz sol koltuk altına gelsin. Döndün aşağı bakana. Tekrar sol diz sol koltuk altına. Döndün aşağı bakana. Son kez sol diz sol koltuk altına. Kal burada. üç, iki, bir. Yavaşça dön aşağı bakan köpeğe. Nefesini sakinleştir. Karnın biraz bir rahatlasın. Tüm dikkatin nefesinde. Ve şimdi yavaşça koy dizlerini yere. Yanına bir tane blok alman yeterli olacak. Blok üzerinde Uttanasana'ya nasıl sıçrayacağız onu görmeye başlayacağız. Eğer bloğunu aldıysan yanına aşağı bakan köpeğe doğru gel. Şimdi bloğunu ellerinle bacaklarının ortasına yerleştirdin. Ve bakışların ellerinin arasında. Buradan bloğun üzerine sıçrayarak konmaya çalışacağız. Başlangıç seviyeleri bloğun üzerine dizi karnına doğru çekip bir ayağını bloğun üstüne attı. Ardından sağ dizini düzelttikten sonra sol ayağını da bloğun üstüne attı, sırtını kabarttı burada. Ve yavaşça tekrar adımlayarak döndü geriye. İleri seviye olanlar direkt kalçayı başının üstüne alıp bloğun üstüne konmaya çalışacak. Eğer hazırsak başlayalım. Başlangıç seviyeleri Tomris hocamızı takip ediyor. Baktım ellerimin arasına. Sıçradım. Ayak parmak uçlarımla indim bloğa. Ve buradan yavaşça tekrar sıçra ve dön aşağı bakın. Tekrar baktın ellerin arasına, sıçradım bloğun üstüne. Ne kadar yavaş konabiliyorsanız o kadar iyi. Buradan tekrar minik bir sıçramayla döndün aşağı bakana. Başlangıç seviyesinde olanlar ara ara sıçramayı da deneyebilir. Tekrar sıçradım bloğun üzerine. Ve buradan yavaşça tekrar uçtum geriye aşağı bakın. Son kez sıçra bloğun üstüne ve yavaşça dön geriye aşağı bakın. Koy dizlerini yere. Geldim bir aslan oturuşuna. El bileklerini rahatlattın. Kalça topuklara doğru gelsin. Göğsünü aç. Bakışlar karşıda.
El bileklerim biraz rahatlasın. Birazdan bloğun yüksekliğini arttıracağız. Ve ileri seviye olanlar onun üstüne sıçrayacak. Başlangıç seviyesinde olanlar gene bloğun üzerine adımlayarak gelecek. Eğer hazırsak yerleştir bloğunu tekrar. Bu sefer bloğu yatay konuma doğru getirdim. Bloğun yüksekliğini arttırdım. Yalnız burada hile yapmak yok. Genelde karşılaştığım bloğun yanlarından sıçrama ihtiyacı duyuluyor. Direkt bloğun üstüne sıçramaya çalışacağız ve ayak parmak uçlarımıza bloğun üstüne konacağız. Ve her sıçramamızda kalçamız başın üstüne gelecek. Eğer hazırsan geldin, aşağı bakan köpek. Tomris hocamızı takip edenler adımlayarak bloğun üzerine doğru gelecek. Baktın ellerin arasına tekrar sıçradım bloğun üzerine. Ve buradan yavaşça minik bir sıçramayla dön tekrar aşağı bakan. Son iki. Bak tekrar ellerin arasına sıçra. Ve in bloğun üzerine. Ve buradan yavaşça sıçra aşağı bakın. Her sıçradığınızda dizlerinizi bükmemeye özen gösterin ileri seviye olanlar. Tekrar bak ellerin arasına, kalçayı iyice başın üstüne al ve sıçra. Ve yavaşça tekrar uç geriye aşağı bakın. Herkes bir otursun önce, bir dinlensin. Başlangıç seviyesi olanlar, Tomris hocamız şimdi gösterecek nasıl yapmamız gerektiğini. Tomris hocam aşağı bakan köpek. Sağ dizinizi büktünüz ve çektiniz karnınıza. Yavaşça ayağınızı bloğunun üzerinden alıp omuzları öne verip sırtı iyice kabartıyorsunuz. Ve sağ ayağını bloğun üzerinden geçirip ellerin arasına doğru attın. Öndeki diziniz düz ilk başta. Sırtını iyice kabart, omuzlarını taşı el bileklerinin üstüne doğru ve sağ ayağını yerden kaldır, büyük dizini çek karnına ve dön aşağı bakan köpeğe. Buradaki tek amaç ayağınız blokla temas etmeyecek. Anlaştık mı? Başlangıç seviyesi olanlar ilk başta iki tur sadece sağ ayağını bloğun üzerinden atıp tekrar bloğun üzerinden geçirip aşağı bakana dönecek. İki turu sağ, iki tur sol şeklinde yapacağız. İleri seviye olanlar dört defa sıçrayıp Uttanasana'ya doğru gelecek ve katlanacak. Hadi bakalım. Gel aşağı bakan köpek. Bakışların ellerin arasında. Baktın ellerin arasına ve sıçradın, katlandın Uttanasana. Avuç içlerin çok fazla yerden kalkmasın ve buradan tekrar sıçrayarak dön aşağı bakın. Tekrar baktın ellerin arasına, sıçradın Uttanasana. Ne kadar yavaş inebiliyorsanız o kadar iyi. Ve tekrar yükseldin, sıçradın. Aşağı bakan. Son iki. Başlangıç seviyesi olanlar bacak değiştirsin. Baktın ellerin arasına, sıçradın Uttanasana.
Ve tekrar sıçradın. Aşağı bakın. Tekrar. Son kez. Sıçra Uttanasana. Ve sıçra aşağı bakın. Ve yavaşça koy dizlerini yere. El bileklerini biraz rahatlat. Zor bir pratik, ağır bir pratik. Çok fazla göğüs, karın ve omuzlar çalışıyor. Aynı zamanda da kalça çalışıyor. Yani kısaca tüm beden çalışıyor. Yapabildiğiniz kadar yapmaya çalışın. Pratiği bırakmamaya özen gösterin. Yoruldukça durup bileklerinizi rahatlatabilirsiniz. Eğer dayanamayacak gibiyseniz pratiği durdurun ve dinlendikten sonra kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Yeter ki pratiği tamamlayın. El bileklerini rahatlat biraz. Başlangıç seviyesinde olanlar bu sefer bir ayağını öne attıktan sonra diğer ayağını da öne attığı ayağının yanına doğru getirip Uttanasana'ya katlanacak ve ardından ilk başta öne attığı ayağını arkaya getirecek ve tekrar aşağı bakanı dönecek. Ve bunu iki sağ, iki sol şeklinde yapacak. İleri seviye olanlar beni takip ediyor. Bloğun üstünden bloğa değmeden atlamaya çalışacağız. Gel bakalım aşağı bakan köpeğe. Baktın ellerin arasına. Ve sıçradın, katlandın Uttanasana. Baş dize doğru gelsin. Ve tekrar buradan aldığın nefesle sıçra aşağı bakana. Tekrar baktın ellerin arasına, sıçradın Uttanasana'ya. Ne kadar yavaş inebilirseniz o kadar iyi. Yakala topuklarından, katlan Uttanasana. Bas tekrar avuç içlerini yere, uç geriye aşağı bakan. Son iki. Tekrar sıçra, katlan Uttanasana. Bas avuç içlerini yere, uç geriye aşağı bakan. Son kez dayan. Sıçradın, katlandın Uttanasana. Ve katlandın baş dize. Kal burada bir nefes. Ve yavaşça bas avuç içlerini yere, uç geriye aşağı bakın. Ve yavaşça gel, koy dizlerini yere. Otur, dinlen. İleri seviye olanlar biz biraz daha abartacağız. Direkt bloğun üzerine ayak parmak uçlarımızla konmaya çalışacağız. Oradan tekrar aşağı bakan köpeğe doğru geçeceğiz. Başlangıç seviyesinde olanlar önce bir ayağını bloğun üstüne atacak. Bloğunuzun yüksekliği gene bu şekilde olsun. Değiştirmeyin. Ardından diğer ayağını da bloğun üstüne alıp sonra tekrar adımlayarak aşağı bakan köpeğe gelecek. Dört tur. Maalesef. Ne yapalım? Hadi o zaman. Gel aşağı bak.
Baktın ellerin arasına. Sıçradın ve kondun bloğun üzerine. Sıçra. Bloğu düşürmeyin. Tekrar sıçra, aşağı bakan. Çok güzelsiniz. Tekrar sıçra bloğun üzerine. Sıçra, aşağı bakan. Dayan son iki. Sıçra bloğun üzerine. Ve tekrar sıçra, aşağı bakan. Son kez sıçra bloğun üzerine. Ve uç geriye, aşağı bakan. Koy dizlerini yere. Tebrik ederim seni. Mükemmelsin. Nefesini sakinleştir. Havalar biraz sıcak. Terliyorsun, pratikten değil emin ol. Salla el bileklerini. Merak etme, benimkiler de acıdı. Sağdan sola, soldan sağa doğru daireler çiz, biraz bir rahatlasın. Şimdi yavaş yavaş omuzlarımızı esneterek pratiğimizi bitireceğiz. Artık bununla işin yok. Atabilirsin. <laughs> Ve yavaşça geldim bir bağdaşa. Ellerimizi sırtımızın arkasında kavuşturmaya çalışacağız. İlk başta sol el alttan, sağ el üstten gelecek. Başlangıç seviyesinde olanlar yanına kemer alsın ve kemerle yapmaya çalışsın. Ve kemerin üzerinde yürümeye çalışın. Ve sol elini alttan geçirdin ve sağ elini sol elini yakaladın. Ve dirseklerini arkaya doğru açmaya çalışıyorsun. Başın dik, göğsün dik. Ve kaldım burada. Eğer dirseğini arkaya açamıyorsan başınla dirseğini geriye doğru ittir. Ve kal burada. Ellerine birbirini çekmeye çalış. Çok rahatsan iki dirseğini de açabildiğin kadar aç arkaya doğru. Son nefes. Başlangıç seviyesinde olanlar kemerin üzerinde ellerini yürütmeye çalışsın. Çözüldün. Bu sefer sağ kolunu geçirdin alttan. Ve sol eli yukarıdan aldın. Ve ellerini kavuşturdun birbirine. Ve tekrar dirsekleri arkaya doğru açarken omuzlarını ekstra esnetiyorsun. Ve kal burada. Göğsün dik, bir tarafa doğru yamulmamaya özen göster. Başınla kolunu da geriye doğru itebilirsin. Ya da kendi kuvvetine geriye doğru aç dirseklerini. Tekrar başlangıç seviyesinde olanlar elleriyle kemerin üzerinde yürüyüp ellerini kavuşturmaya çalışsınlar. Kaldım burada bir nefes daha.
Ve yavaşça çözüldün. Ve şimdi geldin dört ayağa doğru. Omuzlarımızı biraz daha rahatlatacağız. Kemeri bırakabilirsiniz artık. Dört ayaktasın. El bilekleriyle omuzlar, kalçayla da dizler aynı hizada. Aldığın nefesle sağ kolunu gönder yukarıya. Verdiğin nefese sağ kolunu sol elinin ve bacağının arasından geçirdin ve sağ omzunu bıraktığın yere sol elinle matın sağ köşesine doğru uzadın ve göğsünü yana doğru çeviriyorsun. Yanağını da bıraktın mata doğru ve sol dirseğin düz. Ve kal burada. Son nefes. Ve yavaşça aldığın nefese bas elini. Dön dört ayağa. Bu sefer sol kolunu gönder yukarıya. Ve yavaşça sol kolunu sağ kolunla sağ dizinin arasından geçir. Yere doğru bıraktın. Sol omzunu yanağını mata doğru bıraktın. Ve sol kolunu matın sağ köşesine doğru uzattın. Ve kaldın burada. Ayak parmakları mata takılı. Son nefes. Derin bir nefes al burnundan. Ve yavaşça ver. Ve yavaşça aldığın nefese bas ellerini. Otur kalçaların üzerine. Uzat ayaklarını öne doğru. Aldığın nefesle gönder elleri yukarıya, sırtın dik. Sırtının dikliğini bozmadan katlandın. Paşimottanasana. Ayak parmaklarını kendine doğru çek. Rahat olanlar bakışlarını ayak parmaklarına doğru alsın. Boyun aktif. Önce karın, sonra göğüs ve en son baş dize. Aldığın nefesle doğruldun. Gönderdin elleri yukarıya. Verdiğin nefesle tekrar katlandın. Paşimottanasana. Baş dize. Bir nefes daha. Ve yavaşça aldığın nefesle doğrul. Sağ dizini bük, çek karnına ve dizini yana doğru düşür. Janu Shirshasana için verdiğin nefesle katlandın sol bacağı. Aldığın nefesle doğrul. Bacak değiştirelim. Diğer bacakla geldin Janu Shirshasana. Ve yavaşça verdiğin nefesle katlandın sağ bacağına. Son nefes.
Aldığın nefese doğru. Şimdi yavaşça dizlerini büktün ve dizlerini mat genişliğinde açtın. Matın önüne doğru gel biraz. Kalçanı koydun dizlerin arasında yere. Dirseklerini yere doğru getirdin ilk başta. Eğer rahatsan sırtını yere doğru koy. Başlangıç seviyesi olanlar dirsekler yerde kalsın. İleri seviye olanlar burada kalıyor. Üç nefes. Ve kuyruk sokumunuzu da içeriye doğru toplayın. Üst bacaklardaki esnemeyi daha rahat hissedeceksiniz. Üst bacaklarımızı çok fazla çalıştırdık. Dayan, son nefes. Dirseklerinden aldığın kuvvetle doğruldun. Ve geldin bir bağdaşa. Kapattın gözlerini. Tüm dikkatin nefesinde. Sadece nefesin burnuna değdiği noktaya odaklan. Pratiğin içerisinde neyi ne kadar yaptığının hiçbir önemi yok. Ne kadar çaba gösterdin yapmak için. Asıl önemli olan gösterdiğin çaba. Yani kısaca yolun tadını çıkarman. Aldığın nefesle. Birleştir ellerini göğüs kafesinin ortasında. Ver nefes. Düşür alnını parmak uçlarına doğru. Ve tamamla pratiğini. Namaste. Kendine çok iyi bak. Tomris Hocam çok teşekkür ederim. Pratikte bizde olduğun için. Görüşmek üzere. Bay bay.